Herkese merhabalar. Yine bugün size yakın zamanda sonuçlandırdığımız hukuk davalarından birinin konusundan bahsetmek istiyorum. Vasiyetnamenin tenfizi ve iptali davaları. Öncelikle vasiyetname, ülkemizde vasiyetname yok. Veraset hukuku var. Veraset hukukunun da yasal mirasçıların tespitinden sonra işleme alındığı, tereke, tespit, tereke, vasiyetnamenin veraset ilamından sonra işleme alınan hukuki süreçler. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Vasiyetname miras bırakanın ölümüne bağlı bir tasarruf olup bu tasarrufla vasiyet eden ölümünden sonra gerçekleşmesini istediği arzularını bildirir. Vasiyetçi mal varlığı üzerinde ölüme bağlı tasarruf yapmak hak ve yetkisine sahiptir. Ama vasiyetname ya da miras bırakan olarak düzenleyeceği akitte, evrakta dikkat edilmesi gereken gerek şeklen gerekse içerik olarak önemli ayrıntılar vardır. Bunlardan birincisi bu miras bırakanın <clears throat> akli beliğ olup olmadığına dair rapor, yaş sınırlaması, fiili ehliyeti, fiili ehliyetinde bir kısıtlılık olup olmadığı ve bunu bir takım tanıklar huzurunda yapıp yapmadığı, noterde, mahkeme kararıyla oldukça geniş başvuru şekilleri mevcuttur. Ve vasiyetnamenin iptali bizim çok karşılaştığımız dava türlerinden biri. Özellikle alt soy, alt soya bağlı evlilik dışı meydana gelen çocuk ya da diğer akrabalar, diğer akrabaların çocukları gibi tereke tespitinde çok karşılaştığımız noktalardan biri. Vasiyet yapma ehliyeti, ayırt etme gücü kavramı, eğer bu nispi ise geçerli değil. Ayırt etme gücü kavramının tam ehliyete sahip olması gerekiyor. Kural olarak ayırt etme gücünün varlığı karine olarak kabul edildiği için ispatına gerek olmayıp ayırt etme gücünün yokluğunu iddia edenin bu iddiasını ispatlaması gerekir. Örnek, benim baktığım ya da destek verdiğim davalardan birinde rastladığım eş bayan olan 75 yaş üzeri, 4 çocuğu var, ikisi kız ikisi erkek. Evin erkeği 78 yaşında, her ikisi yaşıyor. Fakat anne kızgınlıkla, öfkeyle erkek çocuklarının hayırsızlığından şikayetçi olup kızlarından birini alıp notere gidiyor ve bir vasiyetname hazırlatıyor noterde. Öldükten sonra açılmak üzere.
Noter bunu yapıyor iki tanık huzurunda. Tanıklar tanınmıyor bu arada, bilinmiyor. Hani aileden ya da kan bağı olan birileri değil bu tanıklar. Daha sonra ölümünden sonra dava açılıyor, itiraz ediliyor bu vasiyete doğal olarak. Çünkü 4 çocuk var. Ciddi de bir mal varlığı var ortada. Ve davadaki iddialardan biri de bu mal varlığının ölen annenin, bayanın babasından ve ailesinden kaldığına ilişkin. Bunun da tespiti mümkün. Şöyle ki, öncelikle 75 yaş ve 75 yaş üzeri kişinin vasiyetname verebilmesi için en basit haliyle aile hekiminden bile bir raporun olması gerekirdi. Ya da tam teşekküllü bir hastaneden alınmış akli beliğ raporu, fiili ehliyete sahip olduğuna dair bir rapor olmalıydı. Bu dosyada bu yoktu. Önemli eksikliklerden biri. Çocuklardan sadece birisi yanında. Her şeyden önemlisi evlilik birliğinin de birliği içerisinde edinilmiş bir mal varlığı ve buna bağlı olarak eş yaşıyor. Yani erkek olan eş yaşıyor. Onun haberi olmadan bir kızıyla birlikte notere gidip yapıyor bunu. Diğer taraftan yine incelediğim dosyada mesela iki tane ev, iki tane arazi, yazlık gibi gayrimenkullerin tapu üzerinde sahiplenme ve satış şekli denen bir bölüm vardır. Orada der ki veraseten bedeli ödenerek satıştan, satış demek bedeli ödenen demek. Üçüncü bir şahıstan alınan ispatı mümkün ama veraseten miras yoluyla ya da birisi tarafından bağış yoluyla yapıldıysa orada belirtilir. Ancak tüm tapularda veraseten yazmıyordu. Satış olarak yazıyordu. Satış demek borçlar hukukuna göre de sözleşme hukukuna göre de bedeli nakden ödenmiş ve edinilmiş bir maldı. Üstelik evlilik birliği içerisindeydi. Dolayısıyla yaşayan eşin rızasının da alınması söz konusuydu. Eş de ölmüştü bu arada, erkek olan baba da ölmüştü ailede. Davada biz vasiyetnamenin tenfizini istedik. Komple ayırdık, başa döndük. Yasal temsilciler olarak paylara böldük, terekede ayrıma gittik ve öyle sonuçlanması gerektiği konusunda talepte bulunduk. Bunu kısmen kabul etti hukuk mahkemesi ve uygulamaya aldı. Burada anlatmak istediğim, her ne kadar vasiyetname olarak geçse de tekrar belirtiyorum, bizim hukukumuzda veraset vardır. Verasette kanuni temsilcilerle oluşur ve kişi ölmeden hiç kimse bu verasetle ilgili, vasiyetle ilgili bir tasarruf yetkisinde değildir. Velev ki öldü, bir kişiyi atasa dahi kanun koyucu bunu bu şekilde değerlendirmez. Tüm mirasçıların haklarını, bulundukları statüleri ve yapıyı değerlendirerek ele alır ve doğru sonucu bulur.
Hukuka güvenin, hukuktan ayrılmayın. Belki başlangıçta çok hoşunuza gitmeyen kararlar çıkabilir ama biraz daha uğraşınca, biraz daha detaylandırınca gerçek anlamda yapılması gerekenler ya da kanun maddelerinin neye göre, neyle, nasıl bakıldığı konusunu inanın hepimiz bilgi sahibi oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.